Evet arkadaşlar. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Neredeyiz? Turabi Baba'dayız. Turabi Baba Türbesi'ndeyiz. Buraya ziyarette bulunacağız arkadaşlar. Burada <clears throat> çok değerli zatlar yatıyor. iki bin beş yılında burada yangın çıkıyor. Türbedar burada vefat ediyor. İçerideki Kur'an-ı Kerim yanmıyor yangında. Onların çekimlerini size yapacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Çok kısa süre sonra video karşınızda olacak. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun. Kasımpaşa Beyoğlu'ndayız arkadaşlar. Burası böyle gösterelim.